Arkadaşlar bugün tabi oynayacağız.
Ne istiyorsun? Hiçbir şey istemiyorum anne. Sen, o zaman ben sana avur aldım diye ona.
Oynayacağız. Ama tabi.
Ben de size bebek yapayım. Bana şey yap. Ne? Patates mi? Yok. Mısır. Mısır mı? İkincisi de bu şey yapsam ne bir tamam mı?
İkinci bölümdeyim.
Tamam anne.
Ama ben küçükmene geçtim normalde.
Ama dava yok. Aferin bebek.
Şimdi böyle olduğuma bakmayın, ben böyle oluyorum.
Hoppala.
Çünkü bütün oyunlarda böyle oluyorum ben arkadaşlar.
Ay.
Hani böyle olduğuma bakmayın yani. Tamam.
Ben yok.
Aa, bak ağzını açmış bekliyor.
Buzdolabından biberonu alacakmışım ama bebek yok arkadaşlar.
<laughs>
Bebek nerede? Bebek nerede?
Hadi bak kızım var.
Deli bebek.
Ne?
Ne yapıyorsun orada sen?
Ben, ben de bebeğim.
Sana demiyorum.
Ay ikiniz bebek misiniz? Evet. Tamam ben de alayım o zaman.
Deli bebek ne yapıyorsun orada?
Bebek dedim. Burada ne? Ay bebeğim. Ama dikkatli ol, daha çok önemli.
Ne yapıyorsun orada sen?
Nana ne için dikkatli ol, yine düşebilir.
Komik.
Tamam mı bebeğim?
Lütfen arkadaşlar.
Ya ben ne demiştim desin. Bunlar mı güzel Yok bana bana da.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir reklam olmuştu. Şimdi devam ediyoruz.
İkimiz bebeğiz. He? Ay bana, bana annem, siz de bebeksiniz.
Buzdolabından bebe biberonu al. Çünkü bu bebek çok yaramaz olduğu için ilk defa koltukta oturduğunu gördüm arkadaşlar.
Evet. Ama ben, ben çağırdım. Ben ondan.
Normalde ben üçüncü geceyi de geçtim.
Ben Ayşe.
Aa. Biberon saklandı.
Bana bir şundan verir misin? Bunu mu? Şunu. Bunu mu? Şunu. Bunu mu?
Hmm.
Onu. Şunu da ver. Bunu mu? Onu. O ablanı.
Biberon
Bunu da ayıracak mı? Anne bak sana kurabiye aldı.
çıldırtıyor falan bu bölümü.
Teşekkürler. Ama ben bu anlamı. Ben hiç yapabilir miyim?
Aferin, masaya geç böyle. Ben içeceğim bu sütü.
Hadi bana bakışı. Bakışı bak.
Şimdi altına yaptı.
Bakış bak.
Ya bu bölümde şey yakalıyorduk ya.
Sen çok kullandın.
Bu bölüm çok zor.
Teşekkürler.
Bu bölümde şey yakalıyorduk bizi. Çok kötüydü. Bu bölümü hiç sevmiyorum ikinci geceyi arkadaşlar.
Teşekkür Güzel. Hoppala.
Yani bez al.
Ben çok güzel, size çok güzel bir yemek yapıyorum. En sevdiğim yemeklerini yapıyorum.
Ama bez kaçıyor yani.
En sevdiğim yemeklerini yapıyorum bak.
Bezi yakalayamıyorsunuz. Çok zor.
Bebekler.
Patlasın boş ver. Evet.
Yemek yapayım da bebeklerim acıkmışsınız.
Orada boş bir girsin.
Hı.
Be bebeklerim acıktınız mı?
Çok güzel yapmışsın.
Hayır anne. O zaman ben de yemek yapayım da sonra acıkırsınız.
Bak böyle kaçıyor.
Yemek hazır olacak.
Öf.
Şimdi. Evet.
Neredesin? Tuvalette ne işin var?
Nehir bak. Sana sakız.
Aa bakayım. Bakayım.
Bak ağzına.
Bez.
Kandırırım nazlı yarim.
Ay yemin ettim ya da ben de bir şey. Bak.
Bezi yakalamak çok zor. Bu bölümleri, bu bölümü kim geçti yorumlara yazsın.
Şimdi ben de yemeğimi yapayım bebeklerime.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Şimdi ben de bebeklerime yemekleri suyu yapayım.
Sen de çek. Nereye gitti ya bu bez?
Dur. Bak. Dur sen oynamak istiyor.
Şey mi gitti?
Bak dur sen de oynamak istiyor.
Bizi yakalaymış.
Oynamak istiyor sen de.
Bebek hala burada çok şükür.
Şimdi ben büyümüşüm, abla olmuşum. Nehir e, biraz büyümüş.
Bu arada ben lütfen herkese merhaba arkadaşlar dedim mi?
Abla sen büyüdün mü?
Evet.
Aferin sen de hemen yemeğini yap.
Demediysem herkese merhaba arkadaşlar şimdi diyorum.
Ben de yemeğimi yapayım.
Ama özür dilerim.
Ben sana kurabiye yapıyorum ablacığım.
Tamam.
Şimdi ben abla, abla olayım.
Ne güzel, tamam.
Size benim iki kardeşim var. Olur mu?
Olur. Ay sen annesi biz de bebekiz.
Hayır, ben ablayım.
Tamam.
Tamam. Ya.
Abla, annem nerede annem?
Annem birazdan gelir ablacığım.
Hmm.
Tamam. Babam ne diyor?
Bak kesin bir yere girdi.
Benim de annem geliyor. Tamam. Tamam.
Bak ben size güzel güzel şeyler yapıyorum, poğaçalar.
Poğaçalar mı? Evet.
Evet, böyle minik minik çok tatlı.
Tamam. Ben ne? Ben de burada oynayayım. Ben de bu uşaklarla burada oynayayım.
Ben size su içip geliyorum, benim eşyalarıma karışmayın, tamam mı?
Tamam.
Karış, neye karışırsa sana tamam, sen de karışma.
Tamam.
Bak şu turuncu bardak temiz.
Çok iyi saklanıyor ama benim ben bulurum.
Bana da ablam süt getiriyor değil mi? Evet, bana da. Bana da. Yoksa Gidiyor ikincisi. Ay sıcak gidiyor. Çok uğraş.
Biz yakalaymış.
Dişlerimizi düzdü, biz düzdü.
Bu bölümü hiç sevmiyorum işte.
Ortalıkta bir şey yavaş.
Zaten bu bölümü beni bana kuzenim yapmıştı. Hiç sevmiyorum bu bölümü. Hiç sevmiyorum. Çok gıcık. O beni acayip gıcık ediyor.
Ama şimdi
Ha?
Aferin kaşın.
Bebek göz.
Şey bunu yiyebilirim mi? Abla, abla bunu yiyebilirim mi?
Çok şükür.
Yok bu. Bu. Alabilirsin abla. O benim değil zaten.
Ya bak, hayır. Hadi.
Aa, al. Dur bak. Ama ben bunu bir şey yapıp sonra sana veririm, tamam mı?
Abla bana da ver. Ben önce ben yapayım. Önce ben yapayım.
Tamam, bir sessiz olun. Ben size kurabiye yapacağım.
İnşallah bebek yerinde durmuştur.
Tamam.
Bir de bebekle uğraşayım.
Yapma kurabiye onlar. Ben yapmak diyorum kurabiye.
Ama yapacaksın.
Bebek
Ya Allah.
Tamam abla.
Benim kaşım. Bak gerçekte de e, şey senden daha akıllı.
çok çirkin.
Ben mi?
Evet.
Tamam. Şey senden daha akıllı. Ben mi? Tamam.
Başının oldu.
Neyse.
Ama ben Nehir'e verme, tamam mı?
Tamam.
Çünkü Nehir onu yıkar.
Tamam. Tamam. Tamam.
Masada kitabını buldu.
Yapamam şaka yapıyorum.
Otur.
Baba sana sıkış.
Prens ve tavşan.
Baba sana sıkış. Baba sana sıkış.
Evet, kurabiye.
Ay sıkış. Bu sıkış ya. Buna uyumu.
Hey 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 taksi.
Çok korktum.
Bütün işlerim bitti aksi.
Yapma baba, video çekiyorum.
Hey dur taksi.
Ya baba yapma, video çekiyor.
İlk orta fakülte bitirdim ben.
Bak sizin çok güzel.
Sanırım bu.
Bir oltaya sapladım. Kurtulurum sandım böyle ceplerde hainlerde.
Niye istemiyorsun? İnşallah peluş kedi istiyordur.
Aa!
Bu arada üçüncü geceyi çekemeyeceğim.
Abla kurabiye yapacağım.
Git.
Kurabiye mi?
Bakın köpek yaptım.
Şimdi sıkılıyorum arkadaşlar.
Hayda şimdi. Allah bana da
Heh.
Şimdi ben size...
verir misin onu?
İnterneti kapattım arkadaşlar.
Hayır.
Okumaya devam ediyor.
Ben size bunlarla güzel güzel kurabiye yapacağım.
Ben bunu açtım. Ben bunu açtım.
Kitap nerede?
Çok güzel. Teşekkürler abla.
Yaramaz bebek.
İyi. Neyse uzaktı. Ama bana da ver. Ben de kurabiye yapmak istiyorum.
Yaramaz bebek seni.
Ben kurabiye yapabiliyorum.
Deli bebek.
Değil abla benim.
Ben de almak istiyorum.
Hayır.
İnşallah uyumuştur.
Almayacağım. Sus.
Zaten uyuyacak da.
Alamayın ya. Ben de oynamayı.
Uyumuş.
Ben de oynamayı. Ama
Ay.
Sus. Sus.
hayır.
Sus.
Hayır.
Birazcık kavga oluyor sanırım. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardır.
Hayır.
Umarım beğenmişsinizdir. Herkese görüşürüz.
Biraz ben vermiyorum.
Görüşürüz diyeceğim ama.
Ya benim de.
Hı, görüşürüz arkadaşlar.